Ve kezalike cealnakum ümmeten vasata. Mühim bir ayet bu. Biz sizi orta bir ümmet yaptık. Cealnakum ümmeten vasat. Vasat orta bir ümmet. Enteresan. Orta dediğimiz halbuki biz en son gelen ümmetiz. Ancak burada orta ümmet olarak zikredilmiştir. Litekûnû şuhedâ alennâs. İnsanlara şahitlik yapın diye. Şahitlik. Şimdi bu açıklanacak. Ve yekûner Resul, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aleyküm o da size şahitlik yapacak. Ve mâ cealnel kıblete kunte aleyha. Biz ve mâ cealnel kıblete kunte aleyha. Şu anda yöneldiğiniz kıble Kabe-i Muazzama'yı İlla lina'leme me yettebur Resul, Habibime kim tabi olacak? Mimmen yenkalibu ala akibeyh, ökçelerin üzerine dönüp kim haktan sapacak? Onları ortaya çıkartalım diye. Yani biz bu neshi gerçekleştirdik. Mescid-i Aksa'dan Kabe'ye dön. Bu nesih, yani Allah hepsini biliyor. Buna tefsirlerde ilme zuhur denir. Yani hakkal yakin ortaya çıkacak. Çıktıktan sonra bak siz bana tabi oldunuz, siz bana tabi olmadınız. Ve inkânetle kebiraten. Bu dönme işi, yani Mescid-i Aksa'dan Kabe'ye doğru yönelme işi çok ağır geldi, zor geldi. Yani işte nesh inkar edenlere de aslında burada çok net cevaplar var. Lekebire, ağır geliyor. Ya niye oradan oraya dönüyor, niye oradan oraya? İlla alellezine hedallah. Allah'ın hidayet verdikleri. Allah ne derse biz yaparız. Oraya oraya, buraya buraya, tamam. Niye itiraz edelim ben? Ne karışacağım Allah'ın emrine? Ve mâ kânallâhu Allah liyudî'a imânekum. Mescid-i Aksa'ya 17 ay boyunca namaz kıldınız. Bu kıldığınız namazlarınızı Allah zayi etmez. Kur'an-ı Kerim'in bir mucize tarafı da şudur. Ve mâ kânallâhu Allah liyudî'a zayi etmez. İmaneküm. İman diyor. Halbuki salatekum olması lazım. Namaz. Yani namaz var, iman var. Yani namaz eşittir iman, iman eşittir namaz. Bunlar birbirinden ayrılmaz. İnne vellezine yu'minune bil gayb. Onlar gaybe inanırlar. Allah melekleri, kitapları ve yukimûnes salâ. O iman gereği namaz kılarlar. Kur'an-ı Kerim'in ilk ayeti. Onlar inanırlar, hemen o iman gereği namaz kılarlar. Yani iman, namaz, namaz, iman. İmanınızı zayi etmez. Burada kılınan namazınızı zayi. İnnallâhe binnâsi leraufur rahim. Allah insanlara son derece merhamet sahibidir. Burada farklı bir rivayet, hadis-i şerif rivayet edilmiş. Çok güzel bir hadistir. An Enes İbni Malik'ten bir rivayet. Murra bi cenazetin feusni aleyhi hayra. Resulullah Efendimiz oturuyor ashabıyla beraber. Oradan bir cenaze geçti. O cenaze Resulullah Efendimiz sordu. Sahabe-i kiram buyurdu ki bu hoş bir insan, iyi bir insan, faydalı bir insan, dine yatkın bir adamdı. Resulullah vecebet, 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 vacip oldu. Murra bir cenaze feusni aleyhi şerren. Bir cenaze geçti. Orada o da şer, kötü dediler, bu kötü. Yani ne Allah'a doğru dürüst kulluk etti ne millete faydalı. Ondan sonra Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vecebet, vecebet, vecebet. Ona da vecebet buyurdu.
Kâle Ömer, Hazreti Ömer Efendimiz, canım anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Bu bir deyimdir. Yani feda keleke ebi ve ümmi. Bir cenaze geldi vecebet buyurdun. Bir cenaze daha geldi vecebet buyurdun. Nedir ya Resulallah? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki siz ona senada bulundunuz. Allah da ona cenneti vacip kıldı. Yani bir kul Allah'a kullukta bir yanlış yapmamışsa, yani bir yanlış, buna toplum tabiri ne diyorlar? O kelimeleri kullan, faso diyorlar. Yani bu adam Allah'ın dinini yaşamada, aile hukukunda, anne babasında, çevresinde insanlara bir yanlış yapmamış. Herkes onun güzelliğine şahit olmuşsa Allah Celle Celaluhu da onun bilemediğimiz günahları vardır. O günahlarını da efendim çarşaf çarşaf döküp millete karşı da rezil etmediyse demek ki onun yaptığı o birkaç tane günah yaptığı 1000 tane sevapla silindi. Dünyada kulun günahları yüzüne vurulmayıp kendini de bir şekilde affettirdi. Herkes de onun hayrına şahitlik yaptıysa bu kişi cennetliktir demektir. Ama mesela bazı insanların günahları, rezillikleri ortaya çıkıyor. O ilki değildir. O birikmiştir. Biriktikten sonra bardak damlası gibi bardak doldu doldu doldu. Bir damla daha döktüm başlar dökülmeye. Niye döküldü? Doluydu da onun için artık yani taşmış, taşmış. Bir insanın da günahları dökülmeye, çarşıya pazara dökülmeye başladıysa demek ki bu yani 1000 tane günah işlemiş, 50 tane sevap onu örtemiyor artık. Yani çuvala sığmıyor. Onun için günahlarımızı azaltıp sevaplarımızı çoğaltalım. Hizzi dünya efendim hizil ahire. Entüm şühedâ Allah fil ard. Siz dünyada Allah'ın şahitlerisiniz. Onun için mesela cenazelerde şahitlik alınıyor. Bu mevtayı Allah ahirete inanmış muvahhid birisi olduğuna şahitlik yapar mısınız? Millet yaparız diyor. Gerçekten yapar mısın yani? Şimdi bu adamı gerçek halini biliyorsun. Yani bu adam hakikaten Allah'a, ahirete, dine faydalı bir insan olduğunu, ya bırak ya, böyle bir insan mı olur? Niye az önce öyle söylüyorsun peki? Öyle sallama şahitlik de olmaz. Bunu gerçekçi olmak lazım. Yani mesela tanımadığın birine şahitlik yapmak cenazede tanımıyorsun. Ama İmam Efendi orada mesela bazıları yapıyor. Ben ehli cemaat olduğunu, mesela bazen cenazeye katılıyoruz. Namaz kılıyoruz, cenaze var diyor. Kılıyoruz. Cenazeyi kılarken orada İmam Efendi diyor ki bu 5 vakit namazda olan, ben din görevlisi olarak 20 senedir bu camide görüyorum. İyi bir Müslüman olduğuna şahitlik yapıyorum. O yapıyorsa biz de onun şahitliğine şahitlik yaparız. Olur. Bu vardır. Çünkü ikrar ediyor. İyi bir şey yaptığını söylüyor. Üzkürü mevtakum bil hayır. Yani ölüleri hayırla yad etmek lazım.
Yine başka bir hadis-i şerifte hatabana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bin nebaveti. Bu meselede şu fıkhi meseleyi de açmakta fayda görüyorum. Cenaze camiye geldiyse biz onun imanına şahitlik yaparız. Ne olduğunu bilemeyiz. Çünkü bu adam yani kiliseye götürülebilirdi. Havraya götürülebilirdi. Cemevine vesaire götürülebilirdi. Yani herhangi bir yere götürülebilirdi. Götürülmemiş. Camiye getirilmiş. Camiye getirildiyse ne demek bu adam Müslüman ki buraya getirilmiş. Biz daha bunun yani başka şeyini aleni yani %100 küfrüne, inkarına şahit değil isek, hatta fıkıh kitaplarda şöyle bir mesele geçer. Yani 5 vakit namaz veya cuma veya bayram niçin illa cemaatle kılınıyor? Şahitlik için. Yani adamı hiç olmazsa ömründe birkaç defa dahi camide, cumada gördüysek, cenazesi de camiye geldiyse, bunun inkarına, dine, Allah'a, kitaba, mukaddes aykırı inkarını da duymadıysak, ben bunu camide gördüm. Bir seferde olsa bir gördük bu adamın. İslam alameti. Onun için camiye gidilmesi lazım. Yani Müslümanlar camide görülmesi lazım. 5 vakit hiç olmazsa yapamıyorsan ara ara. Hiç olmazsa bayramda veya da cumada göreyim ben senin nesin, ne olduğunu bileyim. Cenazen gelince de ona göre rahat namaz kılayım. Ben bunu ömrümde camide görmedim ki ben bunun cenazesini kılayım. Yani ölünce gelmenin bir faydası yok. Ölmeden geleceksin. Hatabena Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bin nebaveti, ebin nebaveti yuşiku en tarifu ehlel cenneti min ehlin nari. Bimezake ya Resulallah? Bis senail hasen ve bis senail seyyi. Bakın çok net bir hadis-i şerif İbn Mace'de. Sizin cennetlik ve cehennemli anlamanız mümkündür. Nasıl olacak ya Resulallah? Sizin güzel şahitliğinizle. Gerçekten kamil bir müminin o kişi hakkında şahitlik etmesi veyahut da bırak bu adam kötü. Onun için şunu rahatlıkla söylüyorum. Yani ailesi tarafından, önce kişi ailesini mutlu edecek. Çoluk çocuk tarafından iyi bir baba, çevresi tarafından hoş bir arkadaş, iş arkadaşları tarafından çok adaletli, dürüst bir arkadaş. Ve bu adam öldüğü zaman yok ya herkese faydalı birisiydi ya. Kimseye bir zararı yoktu. Allah'ın dininde yaşıyordu. Bu adam cennetliktir. Rahat söyleyebiliriz. Ama ailesi en başta efendim öldü gitti. Mesela bazen öyle duyuyor ki adam ölüyor ailesi tarafından diyor, kurtardık bu adamdan diyor. Aile çoluk çocuk söylüyor. Yani çoluk çocuğun suçu ne? Kızmamak lazım. Yani adam demek ki önce çoluk çocuğunu memnun edememiş. Orada yuvasına sahip çıkamam. Bunu yapmamak lazım. Bir erkek evin adresini bilmesi lazım. Yuvasına sahip çıkması lazım. Çevresine zarar vermemesi lazım. Bunlar basit şeyler değil. Bakın Resulullah ne buyuruyor? Siz cennetlikleri dünyadan tanırsınız diyor. Nasıl tanıyacağız ya Resulallah? Halkın söylediğine bakın. Halk bu adam Allah'a inanmış. Ailesi iyi bir babaydı, iyi bir arkadaştı, iyi bir dosttu. Bu harika bir insandı. Ki bize, ki topluma hiçbir zararı yoktu. Topluma ölüm anlatılır. Üç şekil ölüm vardır. Bir, ölür ailesine azalır. Faydalı bir insandır. Ailesi, ya babam, ya büyüğümüz gitti.
İki, mahalleye azalır. Çok faydalı bir insandır. Öldüğü zaman ya filanca mı öyle hep içimize koşardı ya. Hayırlı bir adam, tüh be. Allah rahmet eylesin. Mahalleye azalır. Bir ölüm vardır ki ümmete azalır. Alimler gibi, iyi idareciler gibi. Adamın ölümü vay be, tüh ya. O mu gitti ya? Alimin ölümü alemin ölümü gibidir. Bir dördüncüsünü demedim ama onu da artık esas üç tane de dördüncüsü bir de ölüm vardır temizlik. Filanca Allah iyi ki öldü ya, kurtardık. İyi ki öldü arkadaş. Berbat bir adam, mahvetti her tarafı, perişan etti falan. Firavunların ölümü güzel bir ölüm ya. Beşşar şöyle bir geberse de Efendimiz kurtarsak bütün alem inim inim inliyor. Allah kötülerin şerrinden bizi muhafaza etsin. Efendim yani bazı insanların ölümü de temizlik oluyor. Bazılarının ölümü de temizlik oluyor. Yeci'un Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yevmel kıyame. Bu da çok acayip bir hadisi şerif. Çok etkileyici bir hadis. Kıyamet günü peygamberler Rabbimizin huzurunda hesap veriyorlar. Bir peygamber geliyor, iki tane ümmeti var. Bir peygamber geliyor, bir tane ümmeti var. Bir peygamber geliyor, hiç yanında ümmeti yok. Yani bunlar bir kişiye peygamberlik yapmış değil, 1 milyon kişiye peygamberlik yapmış. Rabbimizin dinini anlatmış, 1 milyondan 3 kişi iman etmiş. Yüz binlere peygamberlik yapmış, 2 kişi iman etmiş. Yüz binlere peygamberlik yapmış, Rabbimizin dinini anlatmış, bir kişi iman etmiş. Bir tanesi de Zülkifl aleyhisselam, Allahu alem ondan bahsediliyor. Rabbimizin huzurunda ya Rabbim benden başka kimse yok. Kimse gelmedi, kimse iman etmedi. Sen bu tarafa, hepiniz cehenneme. Allah'ı tanımazsan Allah da seni tanımaz. Onlara söylenir, peygamberlere. Feyukalu lehu hel bellagte kavmeke. Sen kavmine tebliğde bulundun mu? Kal, naam, evet. Evet ya Rabbi. Senin bütün ahkamını efendim ben duyurdum. Men yeşedüke, şahidin kim? Onlar derler feyekulu Muhammedun ve ümmetuhu. Muhammed'dir ve onun ümmetidir sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve ümmeti çağrılır. Tabii ki burada ulema, yani ahkamı dini çok iyi bilenler. Şahit, herkes şahitliği yapılmıyor biliyorsunuz. Şahitlik hususunda bir sürü şartlar var. Mevla soracak, bu peygamber hakkı tebliğ etti mi? Efendim Resulullah Efendimiz ve ümmeti Muhammed, naam, evet. Allah bizi o şahitlerden eylesin. O liyakati nasip eylesin. Peki nereden biliyorsunuz? فَيَقُولُونَ جَاءَنَا نَبِيُّنَا فَأَخْبَرَنَا اَنَّ الرُّسُلْ قَدْ بَلَّغُوا ذَٰلِكَ. Yani Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bize bütün peygamberlerin hakkı tebliğ ettiğini, mesela Nuh Aleyhisselam'la ilgili ben gece gündüz daim Davetülirrahman, Rabbime ben insanları leyle ve nehar, gece gündüz davet ederim. Gece gündüz insanları hakka tebliğ ederim. Ama ben çağırdıkça onlar firar ettiler, kaçtılar. Kezalike cealnakum ummeten vasata. İşte ümmet. Litekunu şuheda alen nas ve yekune rasulü aleyküm şehida. Bütün ümmetlere böyle şahitlik yapılıyor. Resulullah Efendimiz de bize, aleyhimize veya lehimize şahitlik yapacak. Burada çok yine dikkat çeken bir hadisi şerif var. Ebu Said'den geliyor. Kâme fîne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yevmen ba'del asri. İkindiden sonra güneşin batımı, böyle güneş batıyor, böyle bir dağın tepesinden, böyle dağın tepesinden güneş kendini parlatıyor. Böyle güneşin batım anında dağın diyor böyle tepesinden, böyle dağın tepesinde sarık gibi duruyor ifadeleri de var. Ve bu şekilde o öyle bir vakitte ikindiden sonra güneşin batım vaktinde bize buyurdu ki lem yebka mined dünya fîmâ mada minha illa kemâ bakiye min yevmikum haza. Dünya 14 milyar yıl evvel yaratıldı. Adem Aleyhisselam dünyanın şu son noktasında gönderildi. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de güneşin batımında gönderildi. Yani artık şurada bir yerdeyiz. Resulullah Efendimiz'den sonra da 1400 sene geçti. Artık ne kaldı, ne kaldıysa. Efendim Mehdi Aleyhisselam'ın gelmesi, İsa Aleyhisselam'ın inişi, yani Rabbim o günlere ulaştırmasın diye ben dua ederim. Yani benim şahsi tercihim. Neden? Çünkü o günlerin gelişi dünyada böyle 7 milyar falan insan kalmıyor. Kitle ölümleri olacak. Bütün dünyada milyonların ölümü, 1 milyon insan ölmüş, bir kişinin ölümü gibi olacak. Kitle ölümleri olacak. Mehdi Aleyhisselam'ın çevresinde 8-10 bin tane insan kalacak. Dünyada böyle yani 50-100 bin kişi bir rakamlardan bahsediliyor. İsa Aleyhisselam ümmeti toplayacak. Tur-i Sina'ya, Yecüc Mecüc'ün felaketinden Tur-i Sina'ya sığınacak. Tur-i Sina'daki işte 2000 kişi falan bir dağın tepesine kaç kişi sığar? Kalan insan sayısı bu kadar az olacak diyor. Şimdi burada anlatılan ema ennehu lem yebka minedün fîmâ mâzâ minhu illâ kemâ bakiye min yevmikum hâzâ. Bu kalan gün gibi bugün de ne kadar gün kaldıysa kıyamete de o kadar kaldı. Ve inne hazil ümme tevaffa seb'ine ümme. Sizden evvel 70 ümmet dünyayı doldurdu gitti. Bizden evvelkilerin ulaştığı teknoloji benim inancım bizden 10 kat daha fazlaydı. Sorsanız peki onların teknolojileri, imkanları ne oldu? Günümüze niye intikal etmedi? Onlar kitle ölümleri oldular. Yani bir kavim yaşıyor, büyük imkanlara sahip oluyor. Dünyanın en büyük imkanlarına sahip olan bölge Arabistan'ın çölleri. Çöllerinde dünyanın en lem yuhlak misluha fil bilad. Benzer şehirler dünyada yaratılmadı, yaratılmayacak diyor, ayette geçiyor. O kadar büyük böyle binaların üzerine havuz mavuz değil, deniz yapmışlar adamlar. Hepsi şimdi kum. Yok olup gitti. Peki o teknoloji hepsi birden gidince ne yaptıklarını biz bulamıyoruz. Arkeologlar çalışıyor, uğraşıyorlar. Kumdan bir şey işte ne kadar ne bulabilirlerse. Yani Tevaffa seb'ine umme hiye ahiruha ve hayruha ve ekremuha alallah. Bu ümmet son, Allah katında en keremli ümmettir. Ma min müslimin yemutu feyeşhedül erba ehli eyman. 4 kamil mümin şahitlik yaparsa, yakinen tanıyor. Ya bu adam dört dörtlük adamdı be. Ama yani Allah'ı çok iyi bilen Müslümanlar ama 4 tane yetiyor diyor. Bu adam Allah'ın emrini yerine getirdi. İslam'a faydalı, topluma, millete faydalı. Böyle 4 şahit olsun. Meşhur şairimiz diyor ya Necip Fazıl, ben istemem diyor top arabası, işte çiçekler, çelenkler falan. Beni taşısın 4 inanmış adam diyor. Böyle meşhur bir veciz sözü var. Beni diyor 4 inanmış adam tabutumu taşısın diyor yani. Yoksa bandolarla, gürültülerle, patırtılarla istemem. 4 inanmış adam beni taşısın diyor. Onlar desinler ki adam gibi adam, o bana yeter diyor. Milyonlar seni alkışlamış. Hak sana kul dememiş, ne işe yarar? Ama hak Allah Celle Celal kulum demiş, millet seni tanımamış. Bir zararı yok. İlla kâlallah azze ve cel kabiltu amelukum fihi ve gafertu lehum ala ta'lemun. Evet. Yani Mevla Celle Celaluhu o 4 kişinin şahitliği, biz hep iyiliğini gördük. Adamın da bir yanlışı varsa demek ki adamın sevabı çok. Mevla o görmediklerinizde ben affediyorum buyuruyor. La yekünü, şu da mühim bir hadis. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, la yekünül la'an şüfâ, lanetçiler şefaat edemezler. Adam her kelimenin başında lanet ediyor. Her kelimenin başında lanet ediyor. Yani bir şey söylüyor, lanet ediyor. Bir şey söylüyor, lanet. Ya bir Müslüman lanetçi olmaz. Lanet etmez. Şüfâ ve la şühedâ yemel kıyame. Kıyamet günü şefaat edemez, lanetçi olamaz. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz'den bir hadis, mühim bir rivayet bu. Bunu da dikkatinizi çekmek istiyorum. Bir defasında bir kadıncağız bebeğini kaybetti. Aradı, aradı, bulamadı. Sonra o bebeğini buldu, bulduğu gibi o bebeği kucağına aldı. Onu efendim süt emzirdi. Sabiyen fi ahazehu fe'asaka fi batni fe'erda'at süve. Kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Teravne hazihi tariha. Yani görüyorsunuz şu kadıncağız yavrusunu finnar veleda ateşe atar mı? Yani bu anne yavrusunu kaybetmiş, bulmuş, ne kadar şefkatle bağrına basıyor. Bu atar mı? Atmaz. Kulna la efendim ve ye takturu ala enna tatrahu Kâlallahu erhamu bi'ibadi min hazi bi velediha. Bu annenin merhametinden, şefkatinden Allah'ın merhameti daha büyüktür. Çünkü anne o çocuğu dünyaya getirmeden çocuğun olacağını bilmiyordu. O çocuğu şekillendiren, o anneyi de yaratan, o anneye de o şefkati veren, onun şefkat ayarını ayarlayan o da Allah'tır. Allah yarattığını ateşe atmaz. Peki niye Allah cehennemi yarattı da cehenneme atıyor? Allah atmıyor. Kul nankörlük yapıyor. Allah sınırsız. Ben kendimi biliyorum. Ancak kendimi tartabilirim. Herkesin aynı olduğunu. Çünkü insanın yapısı aynıdır. Rabbim bana daim iyilik ettiğini, sağlık veriyor, sıhhat veriyor, nimet veriyor, lütuf veriyor. Velev ki bazı sıkıntılar olsa ki dünya böyledir. Bazı sakatlıklar olsa da vesaire, dünya geçicidir. Yani dayanma gücü veriyor, yani nimet olacak şükredeceksin, sıkıntı olacak sabredeceksin. Allah kuluna kötülük yapmıyor. Sen de şimdi Rabbini tanımazsan Allah Celle Celaluhu ne yapıyor? Sen tanımazsan Allah da seni tanımıyor.